سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Muhterem kardeşlerim, bu aralar haberlerden Rusya-Ukrayna savaşını muhtemelen takip ediyorsunuz, görüyorsunuz ve bu savaş manzaralarını gördüğünüz zaman da içiniz de cız ediyordur, acıyorsunuz. İnsanlar sağa sola kaçışıyorlar. Metro istasyonlarında tıka basa millet oralarda yerin altında yatanlar var. Belki şu anda çadırlarda kalanlar var. Sağa sola kendilerini atanlar var bu soğuk kış gününde. İnsanlar açken, tokken bu sefer acıkmaya başladılar, susamaya başladılar. Emniyet içinde yaşarlarken korku içerisinde yaşamaya başladılar. Çünkü savaş hali ve karşı tarafta çok zalim, çok gaddar, çok despot olan bir devlet var, Rusya devleti. Bunun zulmünü gördük, duyduk, işittik. Basın yayında bol bol takip ettik. Kardeşlerim, emniyet nimeti çok büyük bir nimettir. İnsanın rahat rahat uyuması, memleketinde yaşaması, çalışması, rızkını kazanması, ailesiyle beraber kalması büyük bir nimettir. Ama belki öyle bir gün gelecek ki bu nimeti bizler kaybedebiliriz. Bir anda çoluk çocuğumuzdan, ailelerimizden, hanımımızdan ayrılabiliriz. Bir anda kendimizi çadırlarda bulabiliriz. Başka bir devlette kendimizi bulabiliriz. Tıpkı Suriye'de, Afganistan'da, daha birçok İslam aleminde Müslümanlar bu çileyi çektikleri gibi. O yüzden emniyet nimetine ne kadar şükredersek o kadar az. Allah'ın bizlere verdiği bu nimet, yani rahat rahat yurdunda yaşaman, rahat rahat uyuman, korkusuzca uyuman Allah'ın büyük bir ikramıdır. Bundan mahrum olanlar bunun ne kadar zor olduğunu ancak işte o insanlar bilirler. Rivayetlere göre Kıbrıs fethedildiği zaman sahabe-i kiram döneminde ashab-ı kiram ve tabi'in var tabi İslam ordusunda, Rumları hezimete uğrattıktan sonra erkekleri ayırmaya başladılar. Esir olanlar, kadınları ayırdılar, çocukları ayırdılar ve bunları Müslümanlara dağıtırken, verirken ister istemez ayrılıyorlardı. Kadın çocuğundan ayrılıyor, kocasından ayrılıyor ve birbirlerine sarılıp sarılıp ağlamaya başladılar.
O gün fetih var, İslam topraklarına katılmış bu topraklar, İslam'ın nuru o bölgelere gitmiş, küfür ateşi sönmüş ama o kafirler birbirlerinden ayrılırken birbirlerine sarılıp sarılıp ağlamaya başlıyorlar. Müslümanlar o fetih gününde sevindikleri zaman bakıyorlar ki Ebu Derda radıyallahu anhu bir kenarda oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Birisi gidiyor yanına ve diyor ki ya Ebu Derda diyor, bugün Müslümanların izzet günüdür. Bugün Müslümanların sevinç günüdür. Allahu Teala'nın müminlere ikram ettiği bir gündür. Sevineceğine niçin oturmuş ağlıyorsun? Sana yazıklar olsun diyor. Şu insanlara bak diyor. Bir zamanlar bunlar güçlüyken, imparatorluk sahibiyken, zenginlik içerisinde yaşarlarken Allah'a isyan ettiler ve o isyanın neticesinde bak onların başına neler geldi. Bak ne hallere ulaştılar. İşte ben bundan korkuyorum. Eğer Allah'a isyan edersek bizler de bunların durumuna düşeriz. O yüzden kardeşlerim, bu durumlara düşmeden kendimize dönelim, dinimize dönelim. Yoksa Allah'ın azabı olarak gelir. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Eğer sizin başınıza bir musibet gelirse bilin ki elinizin işlediği günahlar sebebiyledir. Ve Allah-u Teala birçok günahı da affediyor. Müslümanların başına bile musibet geldiği zaman günahlarından dolayı geliyor. O musibet işte Allah tarafından uyarıdır. Ey Müslüman, dinine dön. Tövbe et. Yeter artık, günahı bırak. Diye aslında nedir? Bir uyarıdır. Evet. İkincisi kardeşlerim, bu savaştan dünyanın ne kadar fani bir diyar olduğunu anlıyoruz. Kardeşlerim, zengin olan bir insan böyle savaş durumunda bir anda belki fakirleşiyor. Bir anda fabrikası gidiyor, arazileri gidiyor, evleri gidiyor, evleri yağmalanıyor, marketi yağmalanıyor. Zengin olan bir insan, güçlü olan bir insan bir anda bütün her şeyini kaybedebiliyor. İşte dünya böyledir. Dünya bir anda senin bütün her şeyini ne yapabilir? Alabilir elinden. Allahu Teala alabilir. O yüzden dünyaya aldanmamamız lazım. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Sakın sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Ve şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Nasıl olsa affeder, nasıl olsa bağışlar diye günahlara dalıp da böyle temennilerde bulunma. Dünya hayatı sizleri aldatmasın. Burada kardeşlerim yine şunu görüyoruz. Rusların büyük bir zulmü var.
Tankın arabayı nasıl ezdiğini görüyorsunuz. Halkları nasıl vurduklarını görüyorsunuz. Kardeşlerim, bu ilk defa Rusya'nın yaptığı bir şey değil. Rusya çok zalim bir devlet. Zamanında atalarımızı çok öldürmüşler, Müslümanları çok öldürmüşler. Osmanlı'dan, Türk ülkelerinden Müslümanları 1900'lü yıllarda sürgün ediyorlar Rusya'da. Komünizme baş kaldıran, karşı duran, zulmüne, küfrüne baş kaldıran Müslümanları öldürüyorlar. Cezaevlerine atıyorlar, bir kısmını da sürgün ediyorlar. Eksi 50 derece soğukluğu olan Sibirya'ya ne yapıyorlar? Gönderiyorlar. Oralarda binlerce Müslüman donarak ölüyorlar. Şu anda Ukrayna'da yapılan zulmü gördüğümüz zaman zamanında Afganistan'da yapılmış olan zulmü de hatırlamamız lazım. 8 sene boyunca 1 milyondan fazla Müslüman öldürdüler. Ve o kadar kindar bir devlet ki en son hezimete uğrayıp çıktıktan sonra mayınlar gömüyor yerlere ve o mayınlar sebebiyle de aylarca, senelerce halk basınca üstlerine patlıyor ve belki 400 bine yakın kadın, çoluk, çocuk ölenler, sakatlananlar, yaralananlar oluyor. Bu kadar kindar olan bir devlet. Suriye'deki yapmış olduğu zulmü gördünüz. 1 milyondan fazla Müslüman öldürdü Suriye'de. Suriye nizamıyla, bu Nusayri kafirlerle ve İran Şiileriyle 1 milyondan fazla Müslüman öldürdüler. 10 milyondan fazla Müslümanı yurtlarından çıkardılar, evlerinden çıkardılar, evlerini yıktılar. Şu anda binlercesi, milyonlarcası çadırlarda kalıyor ve dünyanın her tarafına dağıldılar. Libya'daki zulmü ve dünyanın birçok yerindeki zulmünü unutmamamız lazım. Bunlar Allah tanımaz, ahiret bilmez, rahmeti olmayan insanlar. O yüzden sakın sakın yani bu insanları hayır üzere zannetmeyiniz. Bu savaşta yine şunu da gördük ki kafirler birbirlerine yardımcı olmadılar. Halbuki aynı dine mensup olmalarına rağmen Avrupa devletleri Ukrayna'ya yardımcı olmadılar. Belki bazı silahlar verildiyse, bazı ekonomik olarak Rusya'ya yaptırım yapmaya çalışıyorlarsa, Amerika mesela yardım edecekti sözde ama yardımcı olmadı. Ukraynalıların dediği gibi bizler öldükten sonra ambargo yapmışsınız, yapmamışsınız neye yarar? Biz öldükten sonra ekonomikmen Rusya'yı sıkıştırmışsınız, ne faydası var? Burada kafirlerin bile birbirlerine aynı dinden olmalarına rağmen yardım etmediklerini görüyoruz. Müslümanlara niçin yardımcı olsunlar? O yüzden sakın sakın kafirlere aldanmamamız lazım. Ba'suhum beynehum şedid diyor Allahu Teala. Onların öfkeleri, onların zulümleri, onların şiddetleri kendi aralarında çok çetindir diyor. Birbirlerine acımazlar. Çünkü Allah tanımıyorlar.
Artı tahsebuhum cemi'an ve kulubuhum şette diyor Allah-u Teala. Sen onları bir zannedersin ama onların kalpleri nedir? Parça parçadır. Ve yine bundan alacağımız bir ibret de kardeşler, Allah'a itaat etmeyen, yani iman etmeyen, Allah'a itaat etmeyen, Allah'ın dinini yaşamayan, Allah'ın şeriatını uygulamayan insanların başlarına büyük musibetler gelebilir. Kafirleri Allahu Teala onlara musallat edebilir. Ukraynalılar bilmiyorlardı. Bir anda hayatları ne oldu? Allak bullak oldu. Dolayısıyla bizler emin bir şekilde sürekli yaşayacağımızı böyle zannetmeyelim. Bir anda hayatımız allak bullak olabilir. Bir anda kafirleri karşımızda görebiliriz. Eğer Allah'ın dinine dönmezsek. Şu anda Allah'ın şeriatı yok. Allah'ın dini uygulanmıyor. İnsanlar gece gündüz küfre giriyorlar, harama giriyorlar, Allah'a isyan ediyorlar. Bu kadar günah bataklığına girmiş olan bir millet sonsuza kadar bunlar emin bir şekilde yaşamayacaklardır. Bunu bilmemiz lazım. O yüzden Allah'a dönüş yapmamız lazım. Musibetler gelmeden ibret alalım, ne yapalım? Dönüş yapalım. Yine bu savaştan alacağımız ibretlerden bir tanesi de Allahu Teala'nın Şam ehline, Afganistan ehline, Çeçenistan ehline, Libya ehline nasıl yardım ettiğini, Müslümanlara nasıl yardım ettiğini de bu savaşta görmüş olduk. Bakın daha bir hafta dolmadan Rus askerleri takriben Ukrayna'nın başkentine kadar neredeyse ulaştılar. Hatta muhasara altına aldılar. Hatta bazı görüntülerde şehrin içine bile girdiler. Bir hafta düşünün dayanamadı aslında, Avrupa'dan da bir sürü silah almıştı. Avrupa'nın üçüncü büyük devleti olan, üçüncü büyük orduya sahip olan koca bir devlet arkasında Amerika'sı, Avrupa'sı olmasına rağmen yine de çok kısa müddette ne yaptı? Çok büyük kayıplar verdiler çok kısa müddette. Ama düşünün Şam'da Rusların 7. senesidir ve Şam'da Müslümanları hezimete uğratamadılar. Burada da Allah'ın yardımını ne yapıyoruz? Allah'ın yardımını görüyoruz. Ve bunun gibi daha birçok ibretler var bu savaştan çıkartabileceğimiz. Kısacası bu savaş dinimize dönmemize, şeriatımıza sarılmamıza sebebiyet vermeli. Bizim dostumuz Allah'tır, Resulüdür, müminlerdir. Müslümanların, müminlerin vahdete ihtiyaçları vardır. Kafirlere sakın sakın güvenmesinler, onlara dayanmasınlar, onları dost edinmesinler. Rabbim başımıza böyle musibetler göndermesin. Rabbim zalim olan, despot olan bu kafirleri kahru perişan eylesin. Her yerde İslam dinini, her yerde İslam şeriatını hakim kılsın.
Ve bizleri cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.